Şşş, Mecnun.
Efendim abi.
Çok güzel kafan varmış, yemin ediyorum ya. Vallahi.
Abi kafam hakikaten çok güzel ya.
Vallahi böyle paf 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 salıyorsun ha.
He.
Bir şey diyeceğim.
Abi eğer o zaman bir sakatlık çıkabilir. Hiç yapmayalım bence. Vallahi ben de düşündüm ama hiç yapmayalım.
Nasıl anladın ki ama onu öyle yapmak istediğimi?
E abi kafamın içindesin.
Ha.
He.
Ama bir kere dokunsam acaba bir şey olur mu ki sana? Olmaz ki.
Abi yapmasam mı acaba? Bilmiyorum ki.
Ya.
Bir şey olacak diye vallahi korkuyorum yani. Ne bileyim ben. Kafa bu be. Kafa yani.
Ya sana böyle mıncırma hissi vermiyor mu? Böyle mıncırayım biraz.
Veriyor işte, çok kötü o.
Allah aşkına bak, dur bakayım bakayım.
Ya.
Ay, ay ne?
Ya işte. Ya İsmail abi acaba yapmasam mı onu?
Ay, ay. Bak bu loba dokunayım mı?
Loblarını bir niyesin bak be. Daha sesimi ne demek?
Durayım, durayım mı böyle?
Ay durma durma vallahi çok iğrenç. Sesimi konuşmaları. Biri oldum ben be. Çek lan.
Hop! Dur bakayım. Durayım mı böyle?
Yapma.
Sayayım mı?
Vallahi sevme sevme.
Buraya bak.
Ay felç kalırım. <laughs> Felç kalabilirim.
Allah korusun öyle deme ama öyle denmez.
Allah korusun da kalabilirim felç.
Oynuyor, eğleniyoruz. <laughs> Ne yaptı?
Ay.
Çok komik oluyor ya.
Ay.
Ne oldu? Kalbine mi dokundum acaba?
Ah bilmiyorum ki bir şey oldu sanki öyle.
Ne oldu?
Bilmiyorum ya.
Tamam tamam.
Hmm.
Ne? Özür diliyorum.
Ay çok.
Ben bir daha yapmam. Vallahi ben sana bir şey olmasın. Ne olur.
Ya yok yok sen, sen senin yüzünden değil İsmail abi. Böyle bir şey oldu. Karıncalanma oldu ya kalbimde.
He.
Ay ben çok... Ölüyor muyum acaba ben?
Yok yok öyle deme ne olur.
Ha?
Tamam ben vallahi dokunmuyorum. Ağzın çeksin. Dur öyle deme ne olur. Anında kapı açıldı.
Kalbim. Ay kapı açıldı.
E saniyeyle kaçırdık. E tamam moralini bozma o zaman bir sonrakine bineriz.
Bir sonrakine mi bineriz? Sen buradan atlayıp Sanayi Mahallesi'ne mi gideceksin? Çünkü buradan geçmez Sanayi Mahallesi. O aşağıdaki duraktan. Otobüs durağındayız değil mi biz şu an?
E tamam açıl o zaman oradan ben bir omuz atayım.
Omuz atayın.
Ha.
Omuz atayın kafamda.
Evet.
Kafamdaki kapıya. İsmail abi kale kapısı mı bu ya? Buna nasıl omuz atayın ya? Allah aşkına. Ama neyse kalbim geçti ha.
Ha, nasıl daha iyi oldun değil mi?
Vallahi böyle bir karıncalanma oldu da şimdi iyiyim sanki ya.
O biraz esti ya soğuk aldım.
Ondan rüzgar mı var burada?
Birazcık da iç kanama yaptı ya orada ben oynarken.
Ölmeyeyim.